Biz bu derneği ilk kurduğumuzda ben diye kurmadık, biz diye kurduk. Ve Haltanlılar çatı altı altında toparlanmaya başladık. İlk etapta burada çoğunlukla kimse kimseyi tanımıyordu. Şimdi yavaş yavaş kademe kademe ilerliyoruz. Bunu da sizlerin sayesinde gerçekleştiriyoruz. Ben Haltanlıyım diyen kim ise burası onun evi ve yuvasıdır. Bizler çok büyük bir aşiretiz ve bu aşiretimizi de periyodik olarak ayda bir burada toplanıyorsa buradaki yönetimin kırk tane, kırk dört tane arkadaşımızın sorumlu olduğu ailesinden ve kendisine yakın olan akrabalardan sorumlu olduğu için biz kademe kademe ilerliyoruz ve şu ana kadar elhamdülillah iyi bir yere gelmişiz. Bizler Haltanlıyız, çok büyük bir aşiretiz. Birbirimizi terk etmeyeceğiz, kenetleneceğiz. Yarınlar için ve gençlerimiz için de çok güzel bir yola başlamışız. Gençlik kolumuzu kurduk. Kadın kollarımıza da başlamışız. İhtiyar heyetimiz de var. Sizlerin yardımıyla bu derneği ayakta tutacağız. Hepimiz Haltanlıysa, hepimiz Haltanlı aşiretine bağlıysa Allah bize yardım edecek ve ilerlemeye devam edeceğiz. Hiçbir Haltanlı, hiçbir aşiret Haltanlı aşireti kadar kalabalık değil. Görüyorsunuz normal periyodik olarak ayda bir toplantımız bu. Gün geçtikçe de bu salon bile bize yetmiyor. iki üç ay sonra benim düşüncem en az beş bin, on bin tane Haltanlı'yı bir araya getirmek. Evet, sizler evet diyorsanız yarından itibaren düğmeye basacağız. Büyük Haltanlı buluşmasını ortaya koyacağım. Sizlerin yardımı olmasa ben bir hiçim. Ben sizler için varım ve sizlerin sayesinde Haltanlı kim ise tanımaya başlamışım. Bizler de, sizlerin de desteğiyle, sizlerin verdiği kuvvet ile sizlerden yardım bekliyorum ve yardımınızla inşallah bütün Haltanları bir araya getirip yarın tanımadığımız akrabayı da bulmak, görüşmek, ilgilenmektir. Sizden de yardımım bu. Sizler bizlere yardım edeceksiniz. Demeyin ben Haltanlıyım ama ben Haltanlı'dan uzağım. Arkadaş burası benim babamın evi değil. Ali'nin, Hüseyin'in babasının evi değil. Herkesin evi. Kimse kimseden kızmayacak, kimse kimseden darılmayacak. Yarın bizler kenetlensek, bizler bir olsak, hiçbir güç, kuvvet bizi yarın bu garibanımıza hakaret edemez. Biz bunu güç olarak da kullanmıyoruz kesinlikle. Akraba için kullanıyoruz ve akrabalığı sevdiğimiz için, akrabalıkla yürümek için.